Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Şimdi Coulomb Kanunu soru çözümlerine devam ediyoruz. Bu ikinci sorumuz. Şimdi burada kütle çekimi ile elektriksel kuvveti birbiriyle karşılaştıracağız. Elektriksel kuvveti biliyorsunuz arkadaşlar. F elektriksel. Acaba nasıl bir bağıntı var? Şöyle kuvvet biliyorsunuz. Şuna bir soru işaretleyeyim. Bu elektrik kuvvet, bu da çekim kuvveti. Tabi Coulomb kuvveti ile bu Newton, yani Newton mu daha güçlü? Newton kuvveti mi yoksa çekim kuvveti mi yoksa elektriksel kuvvet mi, Coulomb mu? Bir bakalım. Şimdi önce bir atom çizelim. Elektron ve protonun üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şu ortada bir artı yükümüz olsun. Şurada da bir artı yükümüz. Etrafında da şöyle bir mor elektronumuz olsun. Tamam mı? Tabi tamamen temsili. Şimdi şuradan da bir mor elektronumuz olsun. Şöyle V hızıyla dolansınlar. Şimdi tabi V vektörüdür arkadaşlar. Burada elektriksel bir kuvvet olsun. FE diyeceğiz buna. Buraya da FE. Burada protonumuz var. Tamam mı? Yükleri aynı ama tabii ki ne farklı? Burada da G diyeceğiz. Çekim kuvveti FG. Evrensel çekim kuvvetini biliyorsunuz. Gravity'den geliyor arkadaşlar. Şu gravity diyelim. Coulomb, Newton. Neyse oradan anlaşılıyor zaten. Şimdi buradan uzaklıklarımızı bir verelim. Şurası R. R'yi biz biliyoruz arkadaşlar. R eşittir 0.053 nanometre. Şimdi 1 nanometre eşittir neydi? 10 üzeri eksi 9 metreydi. Bir kere bunu bilmemiz lazım. Şimdi önce bir elektriksel Coulomb kuvveti. Tamam mı? Şu birinci durum için diyelim. Bu ikinci durum için diyelim. 1 Coulomb kuvveti yani F E eşittir nedir? K Q1 Q2 bölü R kare. Şimdi elektronun bunun artı E dersek burası Eksi E'dir. Yani eksi K Q1'imiz artı, diğeri de eksi olsun, tamam mı? X de aynı zaten. Bölü R dediğimizde nedir? 0.053 çarpı 10 üzeri eksi 9 metredir arkadaşlar. Hemen yazalım. 9 çarpı 10 üzeri 9 1.6 E dediğimiz yüktür. 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 Coulomb. Bu temel yük, elektronun yüküdür. Protonlar da sadece işaretleri farklıdır. 6 çarpı 10 üzeri eksi 19 Coulomb'un karesi bölü 0. Tabi burada bir kare var. 53 çarpı 10 üzeri eksi 9'un karesi. Tabi bu işlemleri yaparsanız şöyle bir şey bulursunuz. Yaklaşık 8 çarpı 10 üzeri eksi 8 Newton. Yani elektron bir atomda, Bohr atom modelini düşünün arkadaşlar bu arada. Tabi protonlar sabit, elektronlar doğrusal çembersel bir yörüngede dolanıyor. Eliptik değil burada. 8 çarpı 10 üzeri eksi 8 Newton'luk bir kuvvet, elektriksel kuvvet, çok küçük bir kuvvet diye düşünebilirsiniz. Şimdi bir diğer duruma bakalım. Newton kuvveti, gravity diyelim. Bu elektrik. Tamam mı? O da neydi? Fg eşittir evrensel çekim sabiti elektronun kütlesi çarpı protonun kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi. Şimdi bakalım. Çekim sabitini biliyoruz. 6,67 çarpı 10 üzeri eksi 11. Elektronun kütlesi 9.1 çarpı 10 üzeri eksi 31 kilogram. Tamam mı? Tabi SI biriminde çalışıyoruz. Proton kütlesi daha büyük biliyorsunuz. 1,67 çarpı yaklaşık 1000 kez, 1000, 2000 kez ama 1000 kez diyelim orada. 27 bölü 0.0 uzaklığımız değişmiyor. Çarpı 10 üzeri eksi 9'un karesi. Şimdi bunu yaptığımızda ne oluyor? Yaklaşık 4 çarpı 10 üzeri eksi 47 Newton. Bak aradaki farka bak. 10 üzeri eksi 4 bak. Kütle çekim kuvveti o kadar küçük ki elektriksel kuvvetin yanında Yani şey oluyor. Bunun ne anlamı geldiğini hemen size anlatacağım. Önce bir oranını bulalım. F yani elektriksel kuvvetin çekim kuvvetine oranı neymiş efendim? 8 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 47, şu gitti 2 kaldı. 2 çarpı 10 üzeri kaçmış? Artı 39. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Elektriksel kuvvet o kadar güçlü ki şeyin yanında FE o kadar. Normalde 2 yazıyor, ben 3 yazıyorum. FG. Yani çekim kuvveti bu ne demektir? Coulomb Newton'dan çok daha güçlü. Bu iyi ki böyleymiş. Çünkü eğer böyle olmasaydı, diyelim ki bir sandalyeye oturduk. Atomun %99.9 boşluk. Elektron etrafında dolanıyor protonların. Eğer bizim ağırlığımız oradaki elektriksel kuvvetten daha güçlü olsaydı biz muhtemelen sandalyenin içinden akıp giderdik. Tabi uç bir örnek ama bunu bu şekilde de yorumlayabiliriz arkadaşlar. O yüzden elektriksel kuvvetin yanında çekim kuvveti her zaman ihmal edilir arkadaşlar. Ve bununla da biz şurada ispatlamış oluyoruz. Evet, bu soruyla şimdilik hoşça kal diyelim. Her zamanki gibi beğendiyseniz like, beğenme butonuna basın ve abone değilseniz abone olunuz lütfen kanala. Bir sonraki videoyla tekrar görüşürüz. Tabi biraz daha Coulomb, birkaç tane daha soru çözeriz Coulomb'la ilgili. Sonra da elektrik alanına geçeceğiz. Hoşça kalın.